Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakika pastasının tarifini vermek istiyorum. Öncelikle malzemelerimize geçelim. Ben iki paket puding kullanacağım. Bir paketi çikolatalı puding, diğer paketi de e, muzlu puding. E, arkasında yazan kısımda üç buçuk su bardağı kadar süt kullanmam gerekiyor. Ben onları tencereye aldım. Sizin kullandığınız pudinge göre değişebilir üzerindeki malzemeler. Malzemelerimizi güzelce karıştıralım. İyice kaynamasını sağlayalım. Kıvam aldıktan sonra artık ocaktan alalım. Ben bu şekilde kare bir borcam kullandım. İstediğiniz şekilde bir e, tepsi veya borcam kullanabilirsiniz. Bu şekilde petibör bisküvileri bir sütün içerisine bandırıyorum. E, yumuşaması için eğer süt yoksa su da olabilir arkadaşlar ama süt daha güzel lezzet katıyor. İlk katına muzlu pudingden döküyorum. E, muzlu yapmak şart değil, çilekli de olabilir ya da hepsi tamamen çikolatalı da olabilir. Bu tamamen size kalmış. Ama bu şekilde yaptığınız zaman gerçekten tam bir pasta gibi oluyor. İlk katına muzlu pudingimizi döktük. Tekrardan bir kat daha petibör bisküvimizden e, diziyoruz üzerine. Bunun üzerine de e, tekrardan bir kat çikolatalı pudingden döküyorum. Yani bir kat muzlu puding, bir kat çikolatalı puding. E, pudinglerim bitene kadar bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Tekrardan petibör bisküvilerimi dizdim. Üzerine tekrardan da e, muzlu pudingden döküyorum. Çok kolay, çok pratik ve de çok lezzetli bir pasta oluyor. Ve de çok da hafif oluyor. Bunu da belirtmek istiyorum. En üst katına tekrardan çikolatalı pudingden döküyorum. Üzerini şöyle bir spatula yardımı ile düzeltiyorum. Ben üzerine ayrıyeten de çikolatalı sos yapıyorum. E, çikolatalı sos buna çok yakışıyor arkadaşlar. İsterseniz meyveli soslardan da yapabilirsiniz ama çikolatalı sos çok yakışıyor. E, arkasında iki buçuk su bardağı süt yazıyordu çikolatalı sosumun. Ona göre e, ayarladım malzemelerimi. Şimdi birazcık oda sıcaklığına getirdikten sonra çikolatalı sosumu üzerine döküyorum bu şekilde. Üzerini tekrardan düzeltiyorum ve dolaba kaldırıp en az üç dört saat kadar dinlenmesini sağlıyorum. Bakın pastamı dinlendikten sonra artık dilimledim. İstediğiniz kadar dilim yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben üzerine Hindistan cevizi ve normal ceviz serptim. Tamamen size kalmış. Pastamız dinlendi ve artık servise hazır. E, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.